Merhaba ustalar ve meraklı olanlar. Yine ben Boğaçhan Usta. Aracımız Chrysler Stratus V altı iki buçuk. Araçta birçok arıza vardı. İşte ses yapıyordu. Çalışırken çok sesli çalışıyordu. Bazı yerlerinde yağ kaçakları var. Onları halledeceğiz. Asıl sıkıntımız tekleme dediler. Aracın tekleme sebebi gördüğünüz gibi buji yuvaları yağ dolmuş. Yüksek ihtimal buradan. Şimdi güzelce bir yağ kaçaklarını keseceğiz. Bujilerini halledeceğiz. Dün kayış kısmını hallettik. Sesler buradanmış. Bayağı bir gacır gucur çalışıyordu. Arabamız da bayağı bir bakımsız kalmış. Sağ olsun sevgili meslektaşlarım böyle güzel güzel işler de yapmışlar. Yani buldukları her yere basmışlar sıvı contayı. Ya arkadaşım, bunun contası satılmıyorsa bile şunu kesmek çok zor bir şey değil. İlla ki geçmişte bir yerinden görmüşsünüzdür, kendiniz yapmadıysanız bile. Hani bir zahmet onlara birer conta kesiverseydiniz de. Bu emme manifold contasına kesmişler ama sağ olsunlar mukavvadan kesmişler. Bu da ne işe yarayacak onu da bilemedim. Şimdi takım conta sipariş ettik. Bütün takım conta üst taraftakiler değişecek. Hortumlarını falan düzelteceğiz. Bazı hortumlardan su geçmiyordu. Onları ayarladık. Şimdi bakalım, yavaş yavaş başladık maceramıza. Videoyu çekmek biraz geç aklıma geldi. O yüzden bazı şeyleri size gösteremedim topluyken. Mesela bu da gaz kelebeğinin hali. Gayet sağlıksız çalışan bir araçtı kendisi. Bakalım, toparlayalım. Bitince nasıl olacak hep beraber görürüz. İyi seyirler şimdiden. Evet, temizliklerini yapmaya başladık. Şimdi eksiklerini tespit ediyoruz. Helikoil çekilecek yerler var, yalama yerler var. Onları ayarlayacağız. Sonra devam edeceğiz. Bunlar hala temizlenmeyi bekleyenler. Bunlar böyle süper contalarımız. Bu conta normalde basmış, artık taş gibi olmuş. Bunlar da aynı şekilde. Şimdi yeni contalarını takacağız. Temizleyeceğiz güzelce. Ondan sonra toplamaya başlayacağız. Bu contanın normalde elastik olması lazım. Ama gördüğünüz gibi artık taş olmuş kendisi. Bayağı bir böyle kıra kıra çıkartacağız bunları. Diğer çıkanlar da burada.
Bu arabanın işi bayağı eğitim videosu gibi oluyor. Şimdi eskiden bu arabanın contası çok sert olduğu için göstermiştim size. Contanın sıkarken bizim ustalar böyle bu şekilde yerlerini, cıvata yerlerini aşağıya çektirmişler. Şimdi biz bunu böyle takarsak yeni contayı patlatma ihtimalimiz var. Gördüğünüz gibi simetrik bile değil. Mesela bu da aynı. Biz şimdi ne yapıyoruz? Aynen böyle oraları düzeltiyoruz. Contamız tam otursun, güzelce bassın, patlamasın ve uzun ömürlü olsun diye. Kapağımızı da temizledik böyle gördüğünüz gibi. Gayet motora takılmaya yakışır vaziyete geldi şimdilik. Burada sanatçı bize ne anlatmak istemiş bilemiyoruz ama kesilen mukavvadan conta bu. Burası orijinal çap. Bu da arkadaşların motora hava girsin diye bıraktığı yerler. Gördüğünüz gibi bu kadar yerden manifoldu kullanamıyoruz. Yalnız benim anlamadığım enteresan olan, bu adamlar böyle yaptıkları halde bunları nasıl bu motor çekmemiş? Çok enteresan. Ya hiç kimse tam gaz yapmamış. Burası da E G R'nin hesapta yeri. Buradan da bir şey geçebiliyorsa gerçekten mucize olurmuş. Şimdi buraları da temizleyeceğiz. Toplamaya devam. Ve aracımız bitti. Size bir de çalışmasını gösterelim istedik. Yeni halimiz. Gayet güzel çalışıyor kendisi. Bir de gazlemesine bakalım. Şöyle yapalım. Gayet sağlıklı oldu. İyi günlerde kullansınlar.